Temmuz ayının ilk haftası Yengeç burcunda sihirli bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay oldukça önemlidir. Çünkü uzun süredir özlediğiniz o güzel etkileri barındırıyor. Yeni girişimleri Yengeç ayı sonrasına planlayın. 15 Temmuz ise ayın en stresli günüdür. 13 ila 16 Temmuz arasında ani ve beklenmedik gelişmeler, doğal afetler, patlama ve yangınlar yaşanabilir. Kişisel hayatımızda kontrol edemediğimiz hızlı değişimler içinde kendimizi bulabiliriz. Sağlık sorunları, kazalar ve benzeri olaylar rutinimizi bozabilir. Aniden verilen kararlar sonrasında pişman olabiliriz. Bir anlık heyecan ile harekete geçmemek gerekiyor. Ay sonunda 21 Temmuz'da Oğlak Burcu'nun 29 derecesinde kritik bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayda uzun süredir hayatımızda olan önemli sistemlerin, yönetim ve yapıların artık hayatımızdan çıktığına şahit olabiliriz. Temmuz bittiğinde bir devrin kapandığını hissedeceksiniz. Hadi hep birlikte Temmuz ayında burçlarımızın neler beklediğine bir göz atalım. Başlamadan önce herkesin burcunu yorum olarak videomuzun altına yazmasını bekliyoruz. Hep birlikte değerlendireceğiz. Koç burcu ile başlıyoruz. Temmuz ayında aile ve evle ilgili konular ön plana çıkıyor. Bu ay harcamalar konusunda beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. 6 Temmuz'da Yengeç burcunda yeni ay gerçekleşiyor. Bu da yerleşimle ilgili önemli bir karar almanıza neden olabilir. Ev almak ya da satmak veya kiralamak gibi konular gündemde olabilir. Taşınmaya da karar verebilirsiniz. 2 Temmuz'dan itibaren iletişiminiz güçlenecek. Özellikle 11 Temmuz'dan sonra aşk hayatınız hareketlenecek. Çocuk sahibi olmayı düşünebilirsiniz. Sevdiğiniz aktivitelere, sanata ve spora daha fazla vakit ayırabilirsiniz. 15 Temmuz civarında maddi konularda sürpriz ve hızlı gelişmeler olabilir. Aniden büyük bir alışveriş yapabilir veya beklenmedik bir harcamayla karşılaşabilirsiniz. 21 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda Dolunay var. Bu aile ve kariyer konularında önemli değişiklikler getirebilir. Nerede yaşamak istediğinize karar verebilir, kariyer hedeflerinizi netleştirip ciddi kararlar alabilirsiniz. Aynı gün Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Bu da toplantılar, sunumlar veya seyahatlerle meşgul olacağınız anlamına geliyor. 26 Temmuz'dan sonra ise iş hayatınıza, sağlığınıza ve sizi rahatlatan günlük rutinlere odaklanacaksınız. Sırada Boğa burcumuz var. Oldukça hareketli ve hızlı bir ay sizi bekliyor. 2 Temmuz itibariyle aile içinde karar alınabilir, ev, emlak, arsa gibi konular konuşulabilir. 6 Temmuz'da gerçekleşen yeni ay ile iletişime dair konular hızlanıyor. İnternet, eğitim, haberleşme, ulaşım gibi konularda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Arabanızı yenileyebilirsiniz.
11 Temmuz'dan sonra Venüs ev ve aile alanınıza geçiyor. Bu dönemde kardeşinizin hayatında önemli bir karar gündeme gelebilir veya evinizi güzelleştirebilirsiniz. Aile içi ilişkileriniz güçlenecek. 15 Temmuz sizin için çok önemli. Bu tarihte ani kararlar almamaya ve ani tepkiler vermemeye dikkat edin. Kaza ve sakarlıklar olabilir. İlişkilerde ve ortaklı işlerde ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Enerjiniz yüksek olacak ancak tartışmalardan ve aceleden kaçınmalısınız. 21 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşen Dolunay'la Haziran ayında aldığınız kararların sonuçlarını göreceksiniz. Eğitim, yurt dışı konuları, ticaret ve hukuki meseleler veya uzak akrabalar veya eşinizin kardeşleriyle ilgili bir konuyu tamamlayacaksınız. 21 Temmuz'dan sonra Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Bu dönemde kazançlarınızı artırmak için harekete geçebilirsiniz. 26 Temmuz'dan sonra ise keyifli konular, aşk, cinsellik ve çocuklar daha çok ilginizi çekecek. Sırada İkizler Burcu var. Bu ay ani ve kadersel etkiler altında olabilirsiniz. Bilinçaltınızın ve gizli benliğinizin farkında olmanız önemli. Çünkü iç dünyanız dışarıya yansıyacak. 2 Temmuz'da Merkür, 11 Temmuz'da Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Bu dönemde kardeşleriniz, kuzenleriniz veya yakın çevrenizle ilgili konularla ilgilenebilirsiniz. Kısa seyahatler, iletişim ve haberleşme artacaktır. Fikirlerinizi çevrenizde paylaşabilirsiniz. 6 Temmuz'da gerçekleşen yeni ay ile yeni bir gelir kaynağı gündeme gelebilir. 15 Temmuz bu ayın en stresli günüdür. Bu tarihte beklenmedik kadersel durumlarla karşılaşabilirsiniz. Yurt dışındaysanız yabancı yerlerde sürpriz gelişmeler yaşanabilir, rutin işleriniz aksayabilir. Bu dönemde sağlığınıza özen gösterin ve riskli aktivitelerden kaçının. Eşiniz veya ortağınızın iş hayatında ve sağlığında beklenmedik etkilerde yaşayabilirsiniz. 21 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşen Dolunay'da kredi, nafaka, borç, miras ve vergi gibi konularda bir süredir devam eden süreçlerin sonuna geliyorsunuz. Aynı gün Mars sizin burcunuza geçiyor. Bu dönemde çok daha aktif ve güçlü hissedecek, kendinizi ortaya koymaktan çekinmeyeceksiniz. 26 Temmuz'dan sonra ise ev ve aileye dair konular önem kazanıyor. Sırada Yengeç burcumuz var. Temmuz sizin ayınız. Bu ay kişisel planlamalarınıza ve kendinize odaklanacağınız bir dönem olacak. 6 Temmuz'da burcunuzda gerçekleşen yeni ay ile hayatınızın her alanında yeni kararlar alabilir ve harekete geçebilirsiniz. İlişkiler, günlük rutinler, sağlık ve iş konularında yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz. 2 Temmuz'dan sonra Merkür'ün Aslan Burcu'na geçişiyle ticari konular, görüşmeler ve yatırımlar artacak. Harcamalar da gündeme gelebilir. 11 Temmuz'dan itibaren Venüs maddi alana geçiyor. Bu da kazançlarınızın artacağı anlamına geliyor.
15 Temmuz bu ayın en sıkıntılı günüdür. Arkadaş çevrenizde veya katıldığınız etkinliklerde ani ve beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sosyal hayatınızda sürprizler olabilir, üyesi olduğunuz dernek ve topluluklarda değişiklikler olabilir. Geleceğe dair planlarınızı yeniden gözden geçirmek isteyebilirsiniz. 21 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşen Dolunay ile Haziran ayında ilişki ve ortaklıklarla ilgili aldığınız kararların sonuçlarını göreceksiniz. Bir ilişkiyi bitirebilir veya yeni bir adım atma kararı alabilirsiniz. Taşınma, yer değişikliği ve önemli sözleşmeler gündeme gelebilir. 26 Temmuz'da Merkür Başak Burcu'na geçiyor. Bu dönemde etkinlikler, görüşmeler, toplantılar ve organizasyonlar artacak. Sosyal hayatta kendinizi çok daha kolay ifade edebileceksiniz. Sırada Aslan Burcumuz var. Temmuz ayının ilk günlerinde biraz yalnız kalmak ve dinlenmek isteyebilirsiniz. Manevi ve ruhsal konularla ilgilenebilir, ilginç rüyalar görebilirsiniz. Yurt dışı konuları da gündemde olabilir. 6 Temmuz'da gerçekleşen yeni ayı bedensel ve ruhsal sağlığınızı güçlendirmek için kullanın. 11 Temmuz'da Venüs burcunuza geçiyor. Bu dönemde ilişkiler, estetik ve maddi konular ön plana çıkacak. Kendinize vakit ayıracak, stilinizi yenileyebilecek ve ilişkilerde kendinizi daha rahat ifade edeceksiniz. 15 Temmuz bu ayın en sıkıntılı günüdür. Bu tarihte ani kararlar almaktan ve tehlikeli hareketlerden kaçınmakta fayda var. Ani tepkiler tartışmalara neden olabilir. Ayrıca beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönemde kariyerinizde risk almayın. 21 Temmuz'da gerçekleşen Dolunay, sağlıkla ilgili konuları gündeme getirebilir. Bedeniniz, sağlığınız veya işinizle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Bu dönemde önemli bir projeyi de tamamlayabilirsiniz. 21 Temmuz'da Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Bu da sosyal hayatta daha aktif olmanızı sağlayacak. Arkadaşlarla tatil planları yapabilirsiniz. 22 Temmuz'da Güneş Aslan Burcu'na yani sizin burcunuza geçiyor. Bu tarihten sonra planlarınızı çok daha net bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Sırada Başak Burcu var. Bu ay katıldığınız davetlerde eğlenebilir ve hoşça vakit geçirebilirsiniz. 6 Temmuz'da gerçekleşen yeni ay sizi destekliyor. Bu dönemde kariyerinizde yükselebilir, terfi alabilir ve gelirlerinizi artırabilirsiniz. Ayrıca bu yeni ay önemli etkinlikler, lansmanlar ve organizasyon planlarınızı harekete geçirmek için de iyi bir zaman. Seyahat planlarınız ve yurt dışı bağlantılı konular bu ay önem kazanıyor. Özellikle 15 Temmuz civarında seyahat planlarınızda değişiklikler olabilir. Bu yüzden bir B planınızın olması iyidir. Eğitim, medya, yurt dışı konuları ve dava süreçleriniz varsa bunlarda ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu nadir görünüm size bu alanlarda beklenmedik bir başarı da getirebilir.
21 Temmuz'da gerçekleşecek olan Dolunay, aşk hayatınız ve çocuklarınızla ilgili konuları tekrar gündeme getirebilir. Haziran ayında aldığınız kararların sonuçlarını göreceksiniz. Yaratıcı sektörlerde çalışıyorsanız bu dönemde daha fazla üretken olduğunuzu fark edebilirsiniz. Ay sonuna doğru kariyerle ilgili konular hız kazanacak. 26 Temmuz itibariyle yöneticiniz Merkür burcunuza geçiyor. Bu dönemde kendinizi çok daha net ifade edecek ve iletişimde daha akıcı olacaksınız. Önemli toplantı ve duyuruları 26 Temmuz sonrasında yapabilirsiniz. Sırada Terazi burcu var. Temmuz ayında iş ve kariyer hayatınız ön planda olacak. 6 Temmuz'da gerçekleşen yeni ayla birlikte hayatınızda yeni bir döneme adım atıyorsunuz. Bu yeni ay döneminde iş hayatınızda güzel gelişmeler olabilir. İş başvurularınızı 6 Temmuz sonrasında yapmanızda fayda var. 11 Temmuz'da yöneticiniz Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Bu terfi alabileceğiniz, kazançlarınızı artırabileceğiniz bir dönem olacak. Sosyal çevrenizden ve arkadaşlarınızdan destek görebileceksiniz. 15 Temmuz'da bu ayın en önemli gündemi olan Mars-Uranüs kavuşumu maddi alanınızda gerçekleşiyor. Ani harcamalar ortaya çıkabilir veya miras, nafaka, kredi, borç gibi konularda gelişmeler yaşayabilirsiniz. Eşinizin veya ortağınızın hayatında beklenmedik bir gelişme de olabilir. Bazı teraziler bu dönemde ameliyat veya operasyon geçirebilir. 21 Temmuz'da önemli bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay ev, yerleşim, aile ve aile büyükleriyle ilgili konuları gündeme getirecektir. Haziran ayında bu konularda aldığınız kararların sonuçlarını göreceksiniz. Taşınma veya ev alım satımı gibi konularda gündeme gelebilir. 21 Temmuz sonrası Mars size destek veriyor. Bu dönemde seyahate çıkmak, dinlenmek isteyebilir veya yurt dışı konularında girişimlerde bulunabilirsiniz. Eğitim, medya ve hukuk alanında çalışıyorsanız işlerinizin hızla aktığını göreceksiniz. Sırada Akrep Burcu var. Temmuz sizin için bir dönüm noktasıdır. Ayın ilk haftası oldukça şanslı geçecek. 6 Temmuz'da gerçekleşen yeni ay, medya, yabancılar, eğitim ve hukuki konularla ilgili planlarınızı hızlandıracak. Yurt dışına taşınma kararı alabilir veya yurt dışı bağlantılı işler ön planda olabilir. Eğitime başlayabilir, medyada yer alabilir veya hukuki bir girişimde bulunabilirsiniz. 11 Temmuz'da Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Bu da sizi daha görünür hale getiriyor. İş hayatınızda ilişkileriniz güçlenecektir. 15 Temmuz civarında ani ve beklenmedik olaylar yaşayabilirsiniz. Eşinizin veya ortağınızın hayatında ani bir gelişme olabilir. Karşı taraftan beklenmedik bir tepki alabilir veya sürpriz bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Bu gelişme olumlu da olabilir, olumsuz da, fakat kesinlikle sürpriz olacak. Bazı akrep burçları da bu dönemde taşınabilir veya partnerleriyle ayrılma kararı alabilir. 15 Temmuz civarında trafikte hız yapmaktan ve tartışmaktan uzak durmaya özen gösterin.
21 Temmuz'daki Dolunay ile iletişiminiz hızlanacak, önemli sözleşmeleri tamamlayabilir ve arabanızı değiştirebilirsiniz. Kardeş veya kuzenlerinizin hayatında önemli bir konu gündeme gelebilir. Aynı gün Mars maddi alanınıza geçiyor. Bu da mali konularda hızlı gelişmeler yaşayabileceğinizi gösteriyor. 26 Temmuz'dan sonra davetlere katılabilir ve arkadaşlarınızla tatil planları yapabilirsiniz. Sırada Yay burcu var. Temmuz ayı oldukça yoğun ve koşuşturmalı bir ay olacak. Bu yoğunluk içinde kendi sağlığınızı lütfen ihmal etmeyin. 2 Temmuz itibariyle Merkür Aslan burcuna geçiyor. Seyahate çıkabilir ve yurt dışı bağlantılı işlerinizde başarıyı yakalayabilirsiniz. 6 Temmuz'da gerçekleşen yeni ay ile mali konular gündeminize gelecektir. Borç, kredi, miras, nafaka ya da eşinizin gelirleriyle ilgili yeni bir konu gündeme gelebilir. Parasal sorunlarınızı çözme fırsatınız olacak. 11 Temmuz'da Venüs Aslan Burcu'na geçtiğinde yabancılardan destek görebilir, uzak akrabalarla ilişkilerinizi kuvvetlendirebilirsiniz. Medya, eğitim veya seyahatlere daha çok harcama yapabilirsiniz. 15 Temmuz beklenmedik aksiliklere açık bir gün olacak. İş yerinde ani gelişmeler olabilir ve iş arkadaşlarınızla ilgili değişimler yaşayabilirsiniz. Sağlığınıza özen göstermelisiniz. Özellikle boyun ve boğaz bölgesi hassas olanlar, tiroid, tansiyon gibi kronik rahatsızları olanlar varsa stresten uzak durmaları önerilir. 21 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşen Dolunay ile elinize beklediğiniz bir ödeme geçebilir ve maddi konularda karar almanız gerekebilir. 21 Temmuz sonrasında Mars ilişkiler alanına geçiyor. Bu dönemde eşinize ve ilişkilerinize daha çok vakit ayıracaksınız. Ay sonunda eş ve partnerlerle birlikte önemli kararlar alabilirsiniz. Sırada Oğlak Burcu var. Bu ay aşk, ilişkiler ve varsa çocuklarınızla ilgili ilginç gelişmeler yaşayabilirsiniz. 6 Temmuz'da ilişki ve ortaklıklar alanında yeni bir yeni ay yaşanıyor. Bu yeni ay ile yeni bir ilişkiye başlayabilir, taşınabilir veya ortaklı bir işe adım atabilirsiniz. Bazı Oğlak burçları bu dönemde evlenebilir veya nişanlanabilir. Partnerinizin veya ortağınızın hayatında önemli bir başlangıç olabilir. 11 Temmuz'da Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Bu dönemde spiritüel ve gizemli konulara ilgi duyabilir, ruhsal konular ve cinsellikle ilgili önemli açılımlar yaşayabilirsiniz. Eşinizden maddi destek de görebilirsiniz. 15 Temmuz civarında çocuğunuzun hayatında beklenmedik bir konu gündeme gelebilir, aniden aşık olabilir veya çocuk sahibi olacağınızı öğrenebilirsiniz. Riskli yatırımlar ve borsada ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. 21 Temmuz'da burcunuzda bir dolunay meydana geliyor. Bu dolunayla hayatınızda dönüm noktası niteliğinde bir karar alabilirsiniz. Haziran ayında aldığınız kararların sonuçlarını görebilirsiniz. Bir dönem kapanıp yeni bir döneme başlıyor. Dolunay civarında sağlığınıza özen gösterin. Daha hassas olabilirsiniz.
21 Temmuz'da Mars'ın İkizler Burcu'na geçişiyle iş ve sağlıkla ilgili konular gündeme gelebilir. İş hayatında rekabet ve yoğunluk artabilir. Sırada Kova burcu var. Bu ay iş hayatınızda yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Ayrıca sürpriz ve beklenmedik olaylara açık olun. 6 Temmuz'da gerçekleşen yeni ay ile yeni bir işe başlayabilir veya yeni bir proje üretebilirsiniz. Ayrıca evinize yeni bir evcil hayvan da gelebilir. Sağlığınızı ihmal etmemeye özen gösterin. Özellikle mide ve bağırsak sağlığınıza dikkat edin. 2 Temmuz'da Merkür, 11 Temmuz'da ise Venüs ilişkiler alanınıza geçiyor. Bu dönemde romantik bir yaz geçirebilirsiniz. Eşiniz veya partnerinizle keyifli zamanlar geçirebilir, hatta taşınma gibi önemli kararlar alabilirsiniz. 15 Temmuz civarında evinizde ani durumlar ortaya çıkabilir. Ev içi kazalara ve elektrik problemlerine karşı dikkatli olun. Hatta ani bir taşınma kararı alabilirsiniz. Aile hayatında da beklenmedik durumlar yaşanabilir. Örneğin anne babanızla ilgili daha fazla ilgilenmeniz gerekebilir. 21 Temmuz'da kadersel alanınızda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay sizi başkalarına destek olmaya ve yardım etmeye çağırabilir. Ruhsal ve fiziksel sağlığınıza özen gösterin. Çünkü bu dönemde sizden saklanan gerçekleri ortaya çıkarabilir veya hakkınızda konuşulanları fark edebilirsiniz. Bazı şeylerin sizin kontrolünüzde olmadığını kabul etmek önemlidir. 21 Temmuz sonrasında Mars size destek olacak. Bu da aşk ve ilişkilerin önem kazanacağı bir döneme işaret ediyor. Hayatın tadını çıkarabilirsiniz. Sırada Balık burcu var. Bu ay iletişim, yazma ve konuşma becerileriniz ön planda olacak. İş hayatınızda önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. 2 Temmuz'da Merkür'ün Aslan burcuna geçmesiyle iletişim trafiğiniz hızlanacak. Toplantılar, sunumlar ve görüşmeleriniz artacak. 6 Temmuz'da Yengeç burcunda gerçekleşen yeni ay size büyük bir şans getirecek. Yaratıcı projelerde başarı sağlayabilir, yeni bir ilişkiye başlayabilir veya var olan ilişkilerinizde yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Çocuk sahibi olmak isteyenler için bu dönem olumlu bir zaman olabilir. 11 Temmuz'da Venüs'ün Aslan Burcu'na geçişiyle iş arkadaşlarınızla güzel ilişkiler kurmanızı sağlayacak ve işinizden keyif almanızı destekleyecektir. 15 Temmuz civarında dikkatli olun. Yakın çevrenizde tansiyon yükselişine neden olabilecek durumlar olabilir. Komşular, kardeşler veya kuzenlerle ilgili beklenmedik olaylar yaşanabilir. Sosyal medya, iletişim ve eğitim alanlarında çalışıyorsanız iletişim dilinize özen gösterin. Ayrıca araç kullanırken dikkatli olun. Kazalara açık bir dönem olabilir. 21 Temmuz'da gerçekleşen dolunay ile bazı arkadaşlarınızın hayatınızdan çıkabileceği veya bir sosyal gruptan ayrılabileceğiniz bir dönem olabilir. Üye olduğunuz dernek veya gruplarda değişiklikler yaşanabilir.
21 Temmuz'da Mars'ın ev ve aile alanına geçmesiyle evinizde veya ailenizle ilgili konularda harekete geçebileceğinizi gösteriyor. Taşınma veya ev içinde değişiklik yapma isteği oluşabilir. 26 Temmuz sonrası ise ilişkiler ve eve dair konuların hızlanacağı bir döneme girebilirsiniz. İlişkilerinizde ve ev hayatınızda hareketlilik artabilir. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.